Ay. Bir üç yıl daha uyursa bu kadın şimdi. Of of.
Neredesin kız sen? He?
İşim vardı baba. Allah Allah.
Analı kızlı bir haller var sizde. Hadi hayırlısı.
Sanki çok severmiş gibi İclal Hanım için kurdeşen döküyorsun burada. Ben kızımın derdindeyim. Senin umurunda değil.
Halacığım tamam ama. Bak zaten sabahtan beri hayatımın en abuk subuk gününü geçiriyorum.
Vah vah vah. Yazık sana. Ne gamsız kızmışsın sen Nur. Ben ne olacak diyorum, bana mısın demiyorsun. Tabii. Benim kızımın derdi senin derdin olacak değil ya. Tabii.
Senin kızına hiçbir şeycik olmaz anneciğim. Korkma sen.
Kız sen gel bakayım çabuk buraya otur, anlatacaksın bana. Otur şuraya anlat bana her şeyi. Ne oluyor? Yoksa ayağımın altına alacağım seni.
Tamam. Tamam bir bavulumu alayım. Geliyorum hemen. Tamam.
Hani gitmeyecekti benim kızım ha? Hani gitmeyecekti benim kızım?
Halacığım.
Allah'ım ne yapacağım ben bu kızla, ne yapacağım? Nereye gidecek? Ne yapacak?
Halacığım üzülme artık. Ben destek olacağım Elmas'a, merak etme sen.
Söylemesi kolay Nur Hanım. İstanbul gibi yerde bir başına. Hatice teyzenlere git orada kal diyorum, dinlemiyor beni. Başının çaresine bakacakmış da nasıl bakacak?
Anneciğim, sen kızını tanıyamadın mı daha? Bak şimdi, ben bugün gidiyorum ya. Ama dönüşüm o şarkıdaki gibi olacak. Dönüşüm muhteşem olacak. Ama senin bu kısa gidişim için babama bir şey uydurman gerekiyor.
Hah. Madem sen gidiyorsun, biz de durmayız burada. Bir dakika durmayız, biz de gideriz.
Ay anne saçmalama. Şimdi bak ben gidiyorum ama dönüşüm o kadar hızlı olacak ki.
Kızım, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Yine o Allah'ın belası adamla bir şey oldu gönderiyorlar. Sen de beni kandırıyorsun döneceğim diye değil mi?
Ay anneciğim tamam. Tamam senin şu anda kafan basmıyor biliyorum tamam. Ama bak bir sakin bir sabret. Ben döndüğüm zaman her şeyi anlayacaksın.
Allah'ım sen bilirsin ya Rabbim.
Ha, aa, bu arada Nur, İclal Hanım fenalaşmış. Kızlar konuşurken duydum. Hayırdır?
Öyle birden bayıldı. Benim de aklım onda.
Ya ya sen yolcusun ama kuzeninin aklı kocasının eski karısında işte.
Elmas, bana bak, bizi habersiz bırakma tamam mı? Bak şunu da al. Şimdilik bir otele geçersin. Sonra kiraya geçeceğin zaman emlakçıymış, depozito, kira parası falan. Ben sana destek olacağım.
Ah canım benim, canım benim. Allah razı olsun. Can bu can.
Bak, yarın buluşalım, çocuğu konuşmamız lazım.
Hı, tamam olur. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hadi. Oh, dur tamam ben.
Allah'ım. Allah'ım nasıl bir gün bu ya?
Ah ne olurdu yani, ne olup bittiğini bana söylesen. Ne yapacağım ben şimdi böyle bilinmeze gün sayıp? Ne yapacaksın, ne yiyeceksin, ne içeceksin, nereye gideceksin?
Benim kalacak yerimde her bir şeyim de hazır anneciğim. Sen merak etme.
Nasıl merak etme. Kız ben ne yapacağım sensiz?
Tamam. Sabır anneciğim. Az sabır. Bak ne diyorum sana. Öyle bir döneceğim ki bu çiftlikte her şey değişecek. Göreceksin.
Öyle şifreli şifreli konuşuyorsun. Vallahi ben artık boyu posu devrilesice. Vallahi tutamayacağım kendimi, atlayıvereceğim üstüne.
Hadi anneciğim sen içeri gir.
Gireceğim yoksa dayanamayacağım.
Hadi. Hadi tamam merak etme, dikkat et kendine. Hadi gir. Nazan Hanım.
Hadi Nazan. Durup dinlemeyeceksin herhalde, hadi.
Cahit, sen içeri gir. Bu kadar olaydan sonra benim de bir kadın olarak bir iki çift laf etmeye hakkım var değil mi?
Boş ver. Onunla muhatap olmanı istemiyorum, hadi.
Zavallı Cahit. Sen ömrünün sonuna kadar muhatap olacaksın benimle ama.
Elmas sen hala...
Cahit, yapma hayatım, tamam. Bak seni kışkırtmaya çalışıyor işte, yapma. Hadi sen içeri gir. Ne söyleyecekse bana söylesin.
Elimden bir kaza çıkmasın diye gidiyorum. Duydun beni Elmas. Arkamı dönüyorum ve insanlığımdan gidiyorum Elmas.
Ne söyleyeceksen bana söyle. Sonra da evimizden defol git utanmaz.
Şimdi ben gidiyorum ya. Sen en azından kısa bir süre için bile olsa bir oh çekersin demiştim ama... Şu haline bir bakıyorum da sen bir oh bile çekemedin be Nazan.
Git kiminle düşüp kalktıysan o bebeğini ona yama. Bizden yana şansın yok.
Ne yaptın, ne ettin de bu adamı kandırdın bilmiyorum ama... Bak, bak. Gerçek benim karnımın içinde. Er ya da geç, en geç dokuz ay sonra her şey ortaya çıkacak. Benim bebeğim senin ipliğini pazara çıkaracak. Seni geldiğin o yere geri postalayacak. Beni de elmas kozan yapacak. Kendine dikkat et.
Allah. Allah'ım ne yapacağım ben?
Neredeyse bir saat oldu. Yiğit, çok merak ediyorum. İclal iyi mi? Ne oldu? Neden böyle oldu? Mesajımı alır almaz beni ara lütfen. Senden haber bekliyorum.